Kova tabir edilen uyuşturucu madde kullanmaya yarayan aparat.
SİİRT'TE hurdacı dükkanına yapılan uyuşturucu operasyonunda uyuşturucu ticareti yapmak suçundan bir kişi gözaltına alınırken uyuşturucu kullanan 3 kişi de suçüstü yakalandı. İl Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şöyle denildi. Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü görevlilerimizce yapılan çalışmada MSS isimli şahsın ilimiz Conkbayır Mahallesi'nde bulunan hurdacı dükkanında uyuşturucu madde ticareti yaptığı ve uyuşturucu kullanmak için yer temin ettiği bilgisi üzerine bahse konu iş yerine şok baskın yapılmış. MSS isimli şahıs ile birlikte iş yerinde uyuşturucu kullanan YY, ŞB ve SA isimli SSC şahıs suçüstü yakalanmış. Yapılan aramada bir adet kova ve iki adet bong tabir edilen uyuşturucu kullanmaya yarayan aparatlar ile satışa hazır 3 fişek metamfetamin ve 1 fişek toz esrar maddesi ele geçirilmiştir.
Kova tabir edilen uyuşturucu madde kullanmaya yarayan aparat. Bong tabir edilen gene uyuşturucu madde kullanmaya yarayan aparat. Bu da aynı şekilde bong tabir edilen uyuşturucu madde kullanmaya yarayan aparat. Renk ve görünüm itibarıyla metamfetamin olduğunu belirliyor. Uyuşturucu madde ticaretinden elde edildiği değerlendirilen paralar.